Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kapibara'dan kaçış oynuyoruz.
Yok ya.
Gördüğünüz gibi capybara burada arkadaşlar. Kapibara'yı bilmeyen yoktur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sipi burada. Şimdi oyuna basıyoruz. Kolay var sadece. Ve başlıyoruz. Ve bunlardan gidiyoruz tabii ki. Hep buradan gidiyoruz. Aa, kankam gelmiş. Hoş gelmiş. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bugün biliyor musunuz arkadaşlar? Bu benim sınıf arkadaşım Meryem. Gerçek adı da Esilay. Hemen HG diyelim. HG video çekem. Çekem ben. Hep ben böyle Türkçe değil de başka bir dil. Ha, hoş geldin, video çeken ben. Çeken ben, çeken. Daha yeni başladık daha. Sen neden geldin bakalım? Video çektim ben. Video hoş geldin desene arkadaşlara. Hadi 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 hadi. Başlayalım, başlayalım. Gitti lan, bekle, bekle. Oğlum bekle lan. Arkadaşlar like ve abone olun ha. Bu beni yoksa capybara, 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 capybara. Hemen koşuyoruz, gel. Arkada kaldı, kaldı. Capybara sadece şey olmuş. İlk yarışı kazan. Ah! Yarış. Şaka şaka. Ah, düştü. Gel. Çabuk. Gel çabuk çık ya. Sen ne geliyorsun? Gel çabuk. Gel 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 çabuk gel. Gel çabuk. Tamam yazdı. Bu ne tip, korktum ben. Capybara. Oğlum, oğlum. Capybara, özür dilerim. Çimenlerine bastığım için. Kaç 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 kaç. Kaçak kaçak kaç. Kaçak kaçak kaç. Oğlum bu beni yakalayamaz ki. Işınlandı bu. Geliyorum, bekle. Bekle bekle. Geldim geldim. Geldim, hoş geldim. Geldim, hoş geldim, gel. Gel, geldim zaten, sen gel. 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 <laughs> Çabuk geliyorsun. Tamam güzel. Hep onu beklemekten. Ben butona basmadım.
Bekle lan, bekle. Zibimde, zibimde, zibimde. Arkadaşlar yardım edin, zibimde. Zibim. Öyle bir arkadaş görmedim. Arkasına bakmadan defoldu. Ben onu sen... Yarın pazartesi onu gebertirim arkadaşlar. Abi bekleseydin daha. Ya gitmiş daha. Neredesin? Neredesin? Oğlum neredesin? Neredesin? Bakayım. Var mı ki burada? Bu yok ki. Bu yok ki burada. Bu yok ki. Arkadaşlar çıkmış ya. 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 Arkadaş ya bir video çekelim dedik. Çıktı be. Unuttu bizi. Arkasını dönmeden gitti ya. Geberteceğim. Gelmiyor, gelmiyor. Geliyor, geliyor, gelmiyor, gelmiyor, geliyor, geliyor, gelmiyor, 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 gelmiyor. Ben tam içeriye girdim, geldi. Geldi. Evet, buradan böyle gideceğiz. Her gün bunu görünüyoruz zaten, çarpı eksiler var arkadaşlar. Artı kapibaranın aynısı. Capybara, capybara, capybara 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dön, döndür, döndür. Kenardan, kenardan gidiyoruz. Hayır! Ya! Siz var ya. Vaktimi harcıyorsunuz. Sen saklandın be ablam. Be abicim, cinsiyetin neyse artık be ablam, be abicim, be ablam, be abicim. Bu içinden geçiyor adam, çimenlerin işte otuların neyse artık adı. Abi, capybara Murphy. 99 lira mı? Benim 64 liram var. Yeni doğuş. Oraya basan aklı maklı yoktur. O kadar diyoruz arkadaşlar. Aklı maklı yok.
Vur ses kes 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 kes. Çünkü burada Z. Evet. Bu kim lan? Bu kim? Ben en sevmediğim yer çıktı. En sevmediğim yer. Niyeyse. Zen, zeren, zeren, zeren. Valla abi sıcaktır. Geldim bura. Abi ne yapak sıcaktır abi. Abi ne yapak sıcaktır. Abi. Abi. Abi sıcaktır. Ne yapak? Abi aç kalıyoruz. Yapıyoruz abi. Gitmiş oluyoruz. Ama kabul etmiyorlar abi. Abi. Geğirdim mi ben az önce? Bu görünmüyor abi. Adam akıllı bir işaret koyar. Aynı sende. Depo odası. Hemen buraya gidiyoruz. Yeniden doğuş değil. Çünkü doğmuyoruz biz. Yeniden doğmuyoruz. Öldük mü başka doğmuyoruz. Bazen doğuyoruz demek <gasps> olarak. Bazen diğerlerine olabiliyor arkadaşlar. Olabiliyor. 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 Hop. Abi hep buradan. Hem de orada bir boşluk var. Ben nasıl geçeyim şimdi? Ha ya. Ha ya. Ha ha ha. Karakterimi beğendiniz mi kaç gündür sonra? Ah! Allah kahretsin. Arkadaşlar. Neyse bir şey demeyecektim ya. Arkadaşlar size başta bir şey söylemek istiyordum. Tabii ki zamanım olmadığı için. Güzel yorumlar attığınız için çok teşekkür ederim. Bir ayda 500 abone oldunuz arkadaşlar. 2000'e ulaştırmanızı çok memnun oluyorum. Lütfen, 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 lütfen arkadaşlar. Lütfen. Ama yorumlarından biri hariç. Diğerleri hepsi güzel. Diğerlerinden biri hariç. Tabii ki de nazik olmayan kişi. Diyormuş ki bir videomda savaştık. Ne kadar akılsızım. Hayır ya hay. Hani var ya savaştık videosu. Ha işte. Adını unuttum. Videolarımın hepsinin adını unuttum. <gasps> İşte savaştık yazıyor resiminde.
Orada diyor ki yorumda hiç nazik olmazdım. 10 kilo atardım ölürdüm. Ben de dedim ki o zaman vs atalım, o kadar hava atıyorsun kendinden. Gel lan bu sefer sana diyorum. Diyorum da gel. Valla gebertirim. Hani ne kilo atarmış. At lan, nazik olma. Ben herkese nazik oluyorum. Bir tek sen hariçsin oğlum. Diğerleri hepsi güzel. Ben orada artık ne oldum? Hacker hacker. Sen daha yeni oynuyorsun oğlum. Sen daha Roblox'u açmadın. Ne diyorsun? Geliyorsun bir nazik olmam bir şu. Bir şu şu bahaneler buluyor. Gel de savaşalım görelim kimmiş. Kimmiş görelim görelim görelim. Yani hikayem bitti arkadaşlar. Şimdi kapibaradan kaçtığımıza göre bir hayvandan kaçıyoruz değil mi? Den zere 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 zere. Tanrım acı, Tanrım acı, Tanrım. Tanrılar aşkı. Bu nedir? Bir rüya mı görüyorum yoksa bu bir gerçek mi? Süsmeleri eklemeyiniz, biz anlamıyoruz. Salağız biz, salak salak. Salakız ha? Kafama gelirse beynim çöker. Artık oynayamam. A a a a a a a. Capybara şefe geldik. Şef capybara. Yok, capybara şef. Ne şef capybara? Capybara. Capybara. Kaçıyorum ben. Kaç kaç. Sen kaşınıyorsun ha. Bak atıyorum ha. Ola, ola. İstediğin zaman at. Ama sana ben yine de atacağım. Ca am ca a a a am ca a a a a am. Öldü. Ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız. Diyoruz biz, demiyoruz. Bu ne abi böyle bir kare? O göklerde hartal gibi.
Ben böyle bir çıkayım. O zaman görüyorum. Kolyem çok güzel. Yaklaşmayın. Kolyemin şeyi içine girmiş ayıcıkın yüzünden. Tabii ki her gün kenardan gidiyoruz. Siz beni anlamıyor musunuz? Kenardan gidiyoruz hep. Bakın bir şey olmuyor. Ellerim bağladım bile. Şaka yaptım. Tabii ki bu hep buradan gideceksiniz arkadaşlar. Size ben ne veriyorum? Taktik. Bunu kullanmamız lazım arkadaşlar. Kullanın lütfen. Beni çıldırtmayın. Hayırdır ya? Hep çıldırtıyorsunuz ya. Allah Allah. Şaka yaptım. Şatır alamadık. Şatır düştü. Şimdi ben onun üstüne geldim. Ni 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 ni. İki hakkım kaldı. Hakkım kaldı. Hakem. Yok hakem. Ni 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 ni. Şurada bir git. Şu. Neyse bu sefer yapabiliriz. Matematik sorusu. Matematik sorusu lazım bana. Yeniden doğuş. Yeniden doğuş. Yeniden doğuş. Yeniden doğuş. Allah kahretsin bu oyunun yapanı. Hiç de döndürmüyorlar bunlar. Tamamdır. Şimdi seni alıyoruz. Abi al. Abi koyamazsam ben bir vala. Neymiş de tam düz dörde. Dörde, evet. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Seni var ya ikiye böleceğim. Birazdan vuracak beni. Ne bakarsın? Aa, bura, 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 bura. Bir tekme daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bir tane daha. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Aa, 23 böyle. Bacaklarım can sıcaksa. Valla sıcak mıdır, soğuk mudur belli değil. Belli değil. Emniyetim yok sürüyorum. Şimdi de kaçıyorum. Sürdüm bile. Kaktüsler çok güzel. Dağ gibi oluşmuş taşlar Kapadokya'da olmalı. Selve lililu lilila. Ah, tüm Türkiye bu şarkıyı bilir. Ye luli, ye lila, ves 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 ves. Neymiş işte? Krimista, Krimista. Yes. <laughs> Kazanan rozetini kazandı. Ra XX Ramele 23 Games kazandı. Rozetini kazandı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.